Bir insan Allah'a kulluk yaparken Allah Resulü'nü örnek almazsa ne olur? Yani siyer ilmini bir kenara koydu. Allah Resulü'nü öğrenmedi ve dedi ki ben Allah Azze ve Celle'ye kulluk yapacağım. Ne olur biliyor musunuz? Allah'ı razı edeceğim derken insan Allah'ın gazabına uğrar. Allah'ı razı edeceğim derken Allah'ın gazabına uğrar. Bir örnek verelim bununla alakalı. İmam Buhari ile Müslim Enes İbni Malik'ten bize bir kıssa anlatıyorlar. Üç tane sahabe Allah Resulü'nün evine geldiler ve Allah Resulü'nün amelini sordular. Yani merak ediyorlar. Allah'a kulluk yapacaklar. Soruyorlar Allah Resulü nasıl kulluk yapıyorsa onlar da öyle kulluk yapacaklar. Peygamberimizin kadınları Peygamberimizin amelini anlatınca çok da işlerine gelmedi. Yani hoşlarına gitmedi ve şöyle dediler. Allah Resulü nerede? Biz nerede? Dediler. Allah Resulü nerede? Biz nerede? Onun gelmiş geçmiş bütün günahları bağışlanmıştır dediler. O ondan böyle az amel yapıyor. Ama bizim gelmiş geçmiş günahlarımız bağışlanmadığı için bizim çok fazla amel yapmamız lazım dediler. Biri dedi ki, vallahi ben geceleri hiç uyumayacağım ve sürekli namaz kılacağım. Biri dedi ki, vallahi ben gündüzleri hiç iftar etmeyeceğim, hep oruç tutacağım. Bir tanesi de dedi ki, vallahi ben kadınlarla evlenmeyeceğim. Yani kadınlardan uzaklaşacağım ve kendimi ibadete vereceğim. Şimdi çıplak akılla bu üç tane sahabenin yaptığına bakalım. Çıplak akılla. Kötü bir şey yapmak istiyorlar mı bunlar? Soru. Hayır. Niyetleri ne? Allah'ı daha fazla razı etmek, şehvetlerden daha fazla uzaklaşmak, Allah'a daha fazla kulluk yapmak. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelince, yaşanan hadise kendisine haber verilince o üç tane sahabeyi çağırdı yanına. Vallahi dedi, ben sizin Allah'tan en fazla korkanınız ve Allah'ı en iyi tanıyanınızım. Ben bazen uyurum, bazen namaz kılarım. Bazen oruç tutarım, bazen iftar ederim ve ben kadınlarla da evlenirim. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir dedi. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir. Bakın bu insanlar sahabi olan insanlar. Gayeleri Allah'ı razı etmek, Allah'a kulluk etmek için yola çıkmışlar. Fakat bir an Peygamberimizin yaptıklarıyla değil de Peygamberimizin yaptığının dışında bir yol ile, bir metot ile Allah'a kulluk yapmak istemişler. Neredeyse Allah'ın gazabına uğrayacaklardı. Eğer Allah Resulü yetişmese, onları uyarmasa, onun sünnetinden yüz çevirdikleri için peygamberden olmayan, peygamberin ümmetinden olmayan belki de bedbaht insanlar olacaklardı. Allah muhafaza. Bu herkes için geçerlidir. Hangi konuda Allah'a kulluk yapmak istiyorsan iste, senin peygamberin örnekliğine ihtiyacın vardır. Çünkü Allah peygamberi bunun için göndermiştir zaten. Ki sen peygambere bakasın, ne Allah'ı razı ediyor ve ne kadarı Allah'ı razı ediyor, ne Allah'ı gazaplandırıyor ve ne kadarı Allah'ı gazaplandırıyor. Bunu göresin diye Allah sana peygamber göndermiştir.